Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası eski başkan yardımcısı ve Ekonomi Gazetesi yazarı Profesör Doktor Fatih Özatay hocamız bizlerle birlikte bu sabah. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Berfin, günaydın Hakan. Ee, büyük geçmiş olsun İstanbul'da son derece
Çok teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Yalnız hocamın e, TEPAV görevini söylemeyi unuttun ve de asıl ya vallahi önemli.
Ama sığmıyor Hakan Bey.
Asıl asıl mutlaka o gölge para politikası kurulu üyesi olduğunu da e, söylememiz lazım.
<laughs> Evet. Söyleyelim, altını çizelim.
Çünkü ben oralardan sormak istiyorum. Sen başlat ama.
Tabii. O zaman Merkez Bankası ile başlayalım.
Merkez Bankası ile başlayalım.
Hocamızla konuşamadık çünkü geçen haftaki faiz kararını nasıl değerlendirdiğini merak ediyoruz. Öte yandan tabii şöyle bir tartışma da başladı hocam. Enflasyon rakamlarında bir güncelleme olur mu olmaz mı? E, biliyorsunuz yirmi iki Mayıs'ta enflasyon raporu sunumu var. O V P'ye dair hatırlarsınız Hakan Bey, e, bu hafta konuştuk Hüseyin Gökçe ile de.
Evet.
E, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la hani O V P'de şu an bir, e, bir revizyon yok dedi.
Bir revizyon yok dediler.
Ama olmalı mı olmamalı mı? Tabii sizin de yorumlarınızı merak ediyoruz Fatih Hocam.
Ee, önce Merkez Bankası kararından başlayayım. Ee, yani beklediğimiz gibi geldi. Yani ben o gün yazmıştım. Salı günü de TEPAV para politikası değerlendirme notu açıklamıştı karardan önce. Başka ekonomistler de yazmıştı. E, aklın yolu bir. E, öyle çıktı. Yani şey, politika faizi tekrar koridorun ortası oldu, repo faizi. E, üzeriye, üzerine de kendine bir hareket alanı bıraktı. Çok, çünkü çok fazla belirsizlik var. O hareket alanını da kullanıyor son üç gündür. Dikkat ederseniz kırk altıdan vermiyor. kırk altıdan bir miktar veriyor. Açıkladığı politika faizinden bir miktar da yukarıdan kırk dokuzdan veriyor. Dolayısıyla ağırlıklı ortalama faizi, e, bugünkü yazımda da belirttim. İşte son iş günü, e, salı günü kırk sekiz nokta küsür. Yani iki puan daha yukarıda açıkladığı politika faizini.
Evet.
Kullanıyor onu. Bu belirsizlik ortamında gerekebiliyor bu. İkincisi, hem konuşmanızı dinledim benden önceki, hem de Alaaddin'in yazısını hızlıca okudum. Ee, ya haklı Alaaddin. Ee, ilk üç aydaki enflasyon yüzde on. Yani dört gelse diyor yüzde on dört. yüzde on dört ne? Ee, Ağustos ayındaki, geçen Ağustos'taki enflasyon tahmini iki bin yirmi beş sonu. Ondan sonra yirmi bire güncellendi. Şimdi de yirmi dört. Hani bundan sonra ancak yüzde dokuz artsa yirmi dört tutuyor geriye kalan sekiz ayda. Yani böyle bakınca bu, e, imkansıza yakın oldu ortaya çıkıyor. Yeni bir mucize yaratılmazsa öyle bir mucize ancak kağıt üstünde olur. Dolayısıyla e, muhtemelen e, güncellenecektir. Ama orada da şöyle sevimsiz bir durum var.
Ne o? Merkez Bankası'nın ne yazık ki defalarca yazmamıza, uyarmamıza rağmen, söylememize rağmen enflasyon tahmini hala yüzde beş. E, bu Merkez Bankası'nın elinde olan bir şey değil. E, yasasına göre hükümetle birlikte saptıyor e, hedefini. E, yüzde beş hedef e, gerçekçi değil elbette bu ortamda. Ne diyor Merkez Bankası o zaman? Benim tahminimi ara hedef olarak alın diyor, yıl sonu tahminini. E şimdi e, bir çınlama geliyor ama benle ilgili değil herhalde.
Biz de onu anlamaya çalıştık ama
E, tamam, ben de tahmin e,
Peki, giderildi galiba.
giderildi galiba hocam.
dolayısıyla ha, giderildi. Tahmin de ikide bir değişmez. Ama şimdi ikide bir tahmin değişiyor. E, en son Şubat'ta değişti. E, yine değişecek. O zaman yani hedef değişmiş oluyor. Ara hedef değişmiş oluyor. E, değişen bir hedef ne kadar yol gösterir? Feneri kayalıklarda ikide bir değiştiriyorsunuz, gemi kayaya çarpar. E, ya öyle bir tatsız durum var. Öbür taraftan da gerçekçi olmak adına değiştirmek <laughs> gerekiyor tabii. Karışık bir durum ama bu kendi kendimizi içine soktuğumuz açmaz. Niye açıklanmaz? Orta vadeli enflasyon hedefi üç yıllık. Şey, muhtemelen işte yüzde beşi değiştirmemek için ama yüzde beşe kim bakıyor zaten? Ya Alaaddin e, Aktaş'ın yazısına katılıyorum.
Evet.
Yani yüzde otuzu bile artık bulması zor görünüyor enflasyon.
Peki böyle Merkez e, Bankası sizce e, kırk dokuza yakın bir yerlerden fonlamayı sürdürecek mi önümüzdeki günlerde de? Yani bu yaklaşım e, önemli çünkü öte yandan da e, buralardan fonladıkça bizim benim piyasadan gördüğüm, dinlediğim e, kredi maliyetleri de anormal şekilde şey etmeye başladı, artmaya başladı. Yani öyle ki yüzde e, yani kimi hesaplara göre bu on iki aylık e, rotatif olduğunu da düşünürsek şu anda en iyi firmalara elli iki elli üç veriyorlar diyorlar hocam. Yani öneriler öyle en iyi firmalara. E, bir, yani biraz daha yani genel olarak elli beş ortalama deniyor ama iyice böyle elli yedi elli sekize doğru e, önerilen faizler rotatifte yükselmeye başladı. Ama bir de herkes, reel sektör de söylüyor bunu. Ya bu iş bununla kalmıyor. Böyle elli beşte, elli yedi ile elli sekizde de kalmıyor. İşte yok banka sigorta muameleleri vergisi, yok e, komisyonuydu, yok işte iki üç gün mevduatta bloke edelim onu, orada kalsın e, ricalarıydı. Öyle ricalar geliyor kredilerde. E, yüzde seksene doğru geldiği söyleniyor.
E, kredi faiz maliyetlerinin diyelim.
Ya,
E, böyle bir durumda tamam yukarıdan yani bir kontrol altına almak için e, belki bu fonlamaları yukarıya doğru çekti Merkez Bankası. Elini de rahatlattı. Dediğiniz gibi bu durumda yapılması gerekeni yaptı. Herkes de bütün ekonomistlerden de tam not aldı. Ama öbür tarafta da bir e, kredi piyasasında e, maliyetler tavan yapmış vaziyette. Buradan nasıl ilerleyeceğiz diye büyük bir soru işareti var. Artık şey de geçti. Dün e, sana hem Kahramanmaraş'ta sanayicilerle konuşuyorduk hem havalimanında Gaziantep üzerinden döndük. Orada e, Züccaciye Derneği'nin e, yönetim kuruluyla sohbet ettik biraz. E, orada da deniyor ki ya artık işte dün aldığımız krediler filan sorgulanabilecek noktada değil. Bir de K G F beklentisi vardı. O da ertelenmiş anlaşılan. E, bu tarafta da reel sektör tarafında da büyük bir sıkışıklık var. Nasıl yapsak, ne, ne önersek bilmiyorum.
Ya şu gerçek, program yürümüyor. Ee, iki bin yirmi üç Mayıs sonundaydı ikinci seçim. Haziran'da değil mi işe başlandı. Hadi Haziran ortası desek. E, iki bin yirmi beş Nisan sonundayız. Neredeyse yirmi üç ay. Neredeyse değil, yirmi üç ay.
Evet.
Yani yirmi üç ay sonra hala e, kredi faizi en iyi bulan elli elli beşli buluyorsa o da onun da dediğiniz önlemlerle, şeylerle, uygulamalarla maliyeti yetmişe falan geliyorsa, seksende borçlanan varsa bu, bu olmaz. Yani iki sene sonra hala faiz buradaysa bu program yürümüyor demek. E zaten çok uyarıldı.
Evet.
Değil mi? Çok eksik dedik program. Sadece para politikasına dayanarak e, ve bir miktarda bütçeyi kontrol altına almaya çalışarak bu iş çözülmez. İki, e, çok yavaş adımlar attınız dedik. Defalarca yazdık, söyledik. yüzde sekiz buçuktan iki bin yirmi üç Haziran'ında yüzde elliye gelmesi iki bin yirmi dört Mart'ında oldu. E şimdi yine yüzde ellide değil mi? İşte kırk sekiz ağırlıklı ortalama faizi. E, yürümüyor, yürümediğini gösteriyor. Bu kadar yavaş adım atınca kur da sıçradı. Bu kadar sıçraması gerekmezdi, o zaman söylüyorum. Enflasyon da sıçramazdı. E, bu kadar rekabet gücü garanti olmazdı. Bunlar geçti ama geçti ama yani o kadar uyarı yapıldı. E, peki Merkez Bankası neden doğruyu yaptı, alkışlandı falan? Sadece son duruma ilişkin. Hani kırk altı olan faizini <clears throat> e, gecelik faizini, koridorun yukarısını şunu normale getir. Her zamanki politika faizi yap. E, kurada baskı varsa, çok belirsiz bir ortam var.
Aradaki kırk dokuz ile kırk altı arasındaki alanda kullanırsın dedik. Yoksa bunu yapınca e, program çalışıyor anlamına gelmiyor. E, sorunun başı şeydi, neden onu kullanıyor, kullanır mı diye. E şimdi elli milyar dolara yakın döviz e, yakılmış durumda. Buna rağmen e, faiz de e, kırk iki buçuktan işte kırk sekize geldi. Değil mi? E, neredeyse beş buçuk puanlık bir artış var. Buna rağmen kurda önemli bir sıçrama oldu. Ancak durdurulabildi kur. Hem elli milyar dolara hem de faizdeki artışa rağmen kura bir baskı var. E, hem yurt içindeki gelişmelerden, yani esas onunla başlayan, sonra da Trump'tan gelen belirsizlik nedeniyle, e, belirsizlikler nedeniyle e, Trump ikide bir U dönüşü yapıyor. Böyle bir ortamda Merkez Bankası'nın biraz esnek, esnek olması lazım. Onun için e, o koridora ihtiyaç vardı. Eğer bu baskı devam ediyorsa, son dün bir rahatlama vardı e, ama bizim piyasalar açık değildi. Trump'ın yeni U dönüşü nedeniyle. E, hani o alanı e, kullanması, eğer rahatlama devam ederse, belirsizlik kalkarsa gerekmez, kırk altıya düşer ama e, belirsizlik var. E, öyle görünüyor.
Evet.
Yani bu dolayısıyla taktiksel bir şey ama büyük pencerede bakınca, yani iki sene sonra kredi faizinin yüzde yetmiş seksen olması kabul edilemez.
Evet.
Evet, e, varsa içeriye dair sorunuz alalım, yoksa ben Powell'la dair de merak ediyorum yorumlarını hocamız.
E, tabii Powell da zaten hocam biraz e, giriş yaptı.
Evet.
Yani içeride belirsizlik e, sürecek gibi görünüyor ve sık, yani piyasanın sıkılması, likidite kuruluğu da daha e, bir süre daha böyle devam edecek gibi görünüyor.
Hı hı. Evet.
Yani sadece reel sektör değil, aslında bankalar açısından da oldukça zorlu bir dönem.
Peki şimdi hocam e, niyeti yokmuş ya bir de olaydı diye başlık attı bugünkü yazısında, ekranda veriyoruz zaten. E, Trump önce bir hani tabiri caizse Powell'a kafayı takmıştı e, gibi e, diyebiliriz. Çünkü açıklamaları vardı. Piyasada bunu tabii ki endişeyle karşıladı ama e, Powell'ı görevden almaya niyeti olmadığını en son açıkladı. Tabii ki bu son elimizdeki beyan her an değişebiliyor. E, Trump'tan her an farklı beyanlar e, takip edebiliyoruz ama e, tabii bu Fed'in bağımsızlığı konusunda soru işaretleri yarattı. Bir sonraki adımın ne olacağına dair soru işaretleri yarattı. Nasıl okudunuz bu süreci hocam?
Ya o korkunç belirsizlik oluşturdu piyasalarda, hem Amerika'da hem de doğal olarak Amerika o kadar etkilenecek küresel piyasalarda hep arkasından e, geri adım geldi. E, hani Amerikan tahvilleri güvenli limandı. Böyle bir ortamda küresel krizde bile Amerikan tahvillerine talep artmıştı. Küresel krizin merkezi olmasına rağmen.
E, ama bu son belirsizlik ortamında e, Amerikan tahvillerinden de çıkış oldu. O e, mesela Financial Times'ta, New York Times'ta falan çok vurgulandı. Çok korkulmuş ondan. Ondan geri dönüş oldu. Ondan sonra bir dolu geri dönüş başladı. Sonra Powell'la zaten uğraşıyordu. Yine şimdi ona e, mister Too Late, Bay çok geç diyor. Hem faiz kararı almakta çok geç anlamına geliyor. Ben öyle anlıyordum. Bir de çizgi film karakteri varmış. Google'a girip baktım. Kötü kahramanmış. Bak, bak, Bay çok geç.
Evet.
Ben de bilmiyordum.
Ee,
<laughs>
bak Google'larsanız göreceksiniz, garip bir karakter çıktı.
Evet.
Ve ondan sonra e şimdi yani işte bu, bu merkez bankalarıyla oynamaya gelmiyor. Amerika'da bile gelmiyor. Yani biz bunu yaşadık değil mi? iki bin yirmi üç, e, iki bin yirmi birde pardon, e, faizler baş aşağı gidip enflasyon işte yüzde on dokuzdan doksanlara yüzlere çıktığı dönemi yaşadık. Nedenini biliyoruz. Ya şimdi Amerika'da bile e, istediğim zaman Powell'ı görevden alabilirim diyorsanız ki kanunu anlaşılan izin vermiyor. Bizde de izin vermiyordu güya. E, o zaman o Merkez Bankası bağımsız, bağımsız olmuyor. Çünkü Merkez Bankası'nın bağımsızlığının birkaç ölçütü var. Bir tanesi politik bağımsızlık. İstediğiniz zaman görevden alamamanız gerekiyor. İşte almaya kalkarsanız bu oluyor. Piyasalar karışıyor. Ondan sonra geri alıyorsunuz. Yok canım böyle bir niyetim yoktu diyorsunuz. Şeydeki haber çok ilginç. Financial Times'taki dalga geçiyor resmen. Diyor ki hala şeyinde yakın çevresinde aklı başında, yani mealen kafası çalışan aklı başında birkaç kişi kalmış.
Evet.
Bu o dönüşün nedeni o diyor. E şimdi bazı iktisatçılar e, Merkez Bankası bağımsızlığına karşı çıkıyorlar. Öyle görüşler var, iktisatta akımlar var. Hani bağımsız olmasına ne gerek var falan diye. Öyle şey mi olur falan diye. Ya Amerika'da bile şu hale bakın neler yaratıyor, bizde neler yarattı yani. Hani başka bir şey söylemeye gerek yok. Yani iktisatta hani deney yapamayız, yapılmıyor falan diyoruz ama aslında Türkiye laboratuvar gibi diye hep öyle. Şimdi Amerika'da başladı. Amerika'da da görüyoruz. Merkez Bankası bağımsız olmazsa ne olur? Biz çok yaşadık. Amerika'da birkaç gün yaşadı işte küresel piyasalar falan. Ama şeyin garantisi yok yani. Powell'ın üç gün sonra adam hala indirmedi, görevden alıyorum falan demeyeceğinin bir garantisi yok.
Evet.
Yani karışıyor işler.
Hocam peki yani bu e, yani giderek bir manipülasyon olduğu yönünde de, yani Trump'ın manipüle, e, manipülasyon yaptığı yönünde de çok sayıda fikir ortaya çıkmaya başladı. Suçlamalar var vesaire. Yani bu hakikaten böyle bir şey olma ihtimalini siz ne düşünüyorsunuz?
Olup altın içinde değil mi?
Ya altın içinde şimdi diyor ki Çin'le bir, bir şeyler söylüyor, ondan sonra Çin'le anlaşacağım ben diyor.
Söyle. Evet.
Bir anda piyasalar alt üst oluyor.
Evet. Bir anda piyasa. E, Powell sürecinde de aynı şey oldu.
Powell sürecinde de ben alacağım dedi, buy late dedi.
Sürekli bir rekor var.
İşte dediğiniz gibi çizgi film karakterleriyle sonrasında da ya canım olur mu öyle şey, almaya niyetim yok filan diyor.
Evet. Öyle bir niyetim yok.
Yani o kadar manipülatif bir şey ki yani birisiyle anlaşsalar e, hakikaten milyarları <laughs> götürürler diyeceğim.
Evet. Tabii.
Yani olabilir mi hocam? Ne dersiniz yani bu kadar e, çok da sık olmaya başladı.
Komplo teorisi mi yapıyoruz? <laughs>
Yoksa bütün bu e, olağanüstü dönemin e, dalgalanmalarının yarattığı işte hepimize manipülasyon e, fikrini aklımıza sokan gelişmeler mi yaşanıyor? Siz ne taraftasınız?
Ya elbette bilmek mümkün değil ama e, yani biz yatkınız bu komplo teorilerine. Dün bizim evde de aynı şey konuşuldu. <laughs> Kendi aramızda konuştuk. Yani müthiş bir manipülasyon aslında. E, e, yani sonuçta Amerika'nın seçilmiş başkanı. İnsan Amerikan halkına da saygısızlık edip bir şey demek istemiyor ama hani bir telefon açsa, değil mi? Aynı zamanda şey, e, emlak kralı falan.
Aynen.
Evet, tabii.
Etrafındaki birisine ya ben şöyle bir demeç vereceğim. Sen şimdi sat e, yüksekten.
Ha.
E, işte ondan sonra o dönüş yapınca ben sana <laughs> yine bir sinyal çakarım.
Yani
E, saçımı tararım, e, alırsın dese ya bu, bunları akla getiriyor. Çünkü rasyonelitesi kaybolmuş. Ya bunun rasyoneli ne diyorsun? Bu kadar karıştırıyor. Amerika'da enflasyon sıçratacak. Amerika'yı resesyona sokacak, dünyayı resesyona sokacak işler yapıyor falan. Korkunç bir şey. Bir de kendinizi şeyin yerine koyun şimdi. Yani tamam bu Amerika falan böyle de Zelenski'nin yerine koyun. Yine dün fırça atmış Zelenski. O iyicene felaket bir şey. Yani adam zaten Rusya işgali altında falan.
evet.
Ya çok çok zor bu yeni dünya düzeni, eski düzen kalmadı. Yenisi de yok da geçiş dönemi çok zor.
Peki I M F'nin son e, rakamlarına bakmışsınızdır hocam. Oradan ya bir dünya tarafında üç virgül üçten iki virgül sekize doğru çekti. E, herhalde bu bütün bu ticaret e, tarafındaki ticaret savaşları üzerinden e, dünya ekonomisine olumsuz yansımalar olacağını düşünüyor.
A B D içinde resesyon.
Çin'i dört efendim
A B D içinde resesyon e, ihtimalini, olasılığı yüzde kırka yükseldi.
ihtimali söylüyor. Çin'de de dört virgül altıdan dörde doğru çekti büyümesini. Türkiye'yi de çok hafif bir yukarıya çektiler.
Evet.
Yani iki nokta altıdan bu sene için iki nokta yedi. Bilmiyorum birinci çeyrekteki sonuçlara bakarak mı e, böyle yaptılar ama e, nasıl yorumlamak gerekir sizce bu I M F'nin yeni rakamları bir şey ifade etti mi, yoksa onlar da belirsizlik içinde ya bir rapor yapmamız lazım, işte ne yapalım baksana her şey düşüyor filan deyip bir hareket içindeler mi? Ne, ne dersiniz, bu öngörülere güvenebilir miyiz?
Yani öngörü adı üstünde güvenebiliriz. Sonuçta e, gelişmiş teknikler kullanılıyor bunun için. E, makro modeller var. Bu modellerin dışsal değişkenleri var. Onlar için varsayımlar yapıyorsunuz. Sonuçta bir dünya modeli çalıştırıyorsunuz falan. Buradan tahminler çıkıyor. E, I M F'nin de yani bu işi yapacak çok kaliteli uzmanları var. Ama ne kadar kaliteli uzmanınız olursa olsun, ne kadar e, gelişmiş modeller kullanırsanız kullanın, e, sonuçta e, önemli tahmin hataları oluyor. Her zaman olmuştur. I M F'nin kendi zaten tahminlerini yayınlıyor World Economic Outlook'ta. Önceki tahminleri de bulmak mümkün. Sonra onların revizyonları var. Karşılaştırılırsa zaten normal dönemlerde bile önemli tahmin hataları olabiliyor. Bu iş böyle. Ama şimdi bu belirsizlik ortamında Trump gibi birisi varken, bu kadar U dönüş yapıyorken tahmin yapmak çok zor. Dolayısıyla hata payı da çok yüksek. Ama bulabileceğiniz en iyi tahminler değil, en iyi uzmanların yapabileceği en iyi tahminlerden bir set I M F'nin yaptıkları da, çünkü bu işe büyük kaynak ayırabiliyorlar. Ha, ülke ülkelere baktığınızda tabii ki şimdi buna kaynak ayırırken O E C D de böyle yapıyor. Ben O E C D'nin vaktiyle bu şeyde tahminlerinin olduğu toplantılara çok katıldım. Merkez Bankası temsilen. Araştırmada çalışıyorken Merkez Bankası'nda. Esas kaynağı Amerika, Avrupa, Japonya gibi büyük ekonomi Türkiye şeyi dünyayı etkileyecek e, ülkeleri ayırıyorlar. Türkiye için çalışan mesela bir kişi oluyor. Ne bileyim ben, I M F'de öyle değil ama. Dolayısıyla şeydeki bu söylediğiniz Çin, Amerika vesaire tahminleri daha da ciddiye almak lazım. E, Türkiye'deki de işte biraz daha o kadar hassas olmasa da e, yani bir kalem oynatma değil bu. Modelden çıkan, e, modelin bütün e, hata payına rağmen elde edilen tahminler bunlar. <clears throat>
Evet.
Ama çok belirsiz.
E, Fatih Hocam, e, bir soru var size. E, Ehli Keyif Rumuzlu bir izleyicimiz sormuş. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası hala gecelik faiz ağırlıklı olarak kullanıyorsa Haziran P P K'da faizler kırk dokuza çıkar diyebilir miyiz?
Yani şeye çok bağlı işte bu kurdaki e, baskı devam edecek mi, etmeyecek mi? E, eğer devam edecekse e, enflasyon da artacağı için normalde çıkması lazım ama ya çözüm olmuyor. Niye? Çünkü tek başına faiz olmuyor. O zaman da kredi faizleri daha da artıyor. Reel sektör çok şikayet ediyor iki sene sonra. Ama bu kurdaki baskı çok hassas. Ya bana öyle geliyor ki son bir buçuk ayda, on sekiz Mart'tan sonra son bir ayda artık ekonomi yönetiminin önceliği kurdaki gidişatı engellemek. Yani son iki üç günde biraz rahatladı görece Trump'ın bu dönüşleri nedeniyle. Yani şey falan artık öncelik değil enflasyon falan. elli milyar dolar az değil ki bir ayda elli milyar dolar satıyorsanız, faizi yaklaşık beş buçuk puan arttırıyorsanız ve buna rağmen de sepet bazında kur yüzde altı buçuk falan artıyorsa e, önceliğiniz o olur. Dolayısıyla ona bağlı, o devam ediyorsa sırf onun için, enflasyon için değil, sırf onun için faizi arttırmak gerekir. Arttırmıyorsanız başka bir silahınız yok ki, rezerv elli milyar dolar daha yakamazsınız.
Peki hocam.
Yani
Çok
Yani peki
havuzdaki suya bağlı.
Evet.
hocam, eğer kırk dokuza diyelim ki, yani şimdi ben izleyicimizi çok anlıyorum ve hakta veriyorum.
Hı hı.
Yani kırk altıya çekti, kırk altıdan fonladı fonladı. E sonunda da politika faizini de oraya çekip bu sefer elini rahatlatıp kırk dokuzdan önemli ölçüde fonluyor.
Evet.
Yani ortalama kırk sekizler civarında olsa da kırk dokuza çekme beklentisi onu o anlamda e, çok makul. Ama e, bu faizler o zaman ne zaman düşmeye başlayacak? Biz Temmuz'da faiz düşüşü falan diye düşünüyoruz ama bu, bu, bu ihtimal de e, biraz ertelenir mi hocam?
Diye bir soru.
Ne dersiniz?
Hocam bir cümleyle rica edeyim, vaktim kalmadı.
E, şeye bağlı işte, o on sekiz Mart'tan sonra yaşadıklarımızı geri sarabiliyorsak, hak, hukuk, adalet geliyorsa e, o zaman faizin bu kadar yüksek olmasına gerek kalmayacak.
Peki.
Evet.
Hocam çok teşekkürler. Kıymetli katkılarınız için ağzınıza sağlık. Görüşmek dileğiyle tekrar.
İyi günler, tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. Aklınıza sağlık.
Profesör Doktor Fatih Özatay hocamız bizlerle birlikteydi.